Herkese merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile yine karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüğüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş bulduk.
Evet dostlar, bugün sizlerle zaman zaman yayınlarımızın içerisinde de bahsetmiş olduğumuz numeroloji ile ilgili biraz küçük bilgiler paylaşmak istiyoruz. Kulağınızın arkasına bir su kaçsın niyetiyle.
Evet, şimdi burada sözü ben alayım hemen. Aslında her zaman senin açmana tabii ki hepimiz alışkınız ve çok seviyoruz. Ama bugün senin bilgilerinden faydalanacağız. Şöyle, şimdi sevgili dostlar, sohbetlerimizde canım Ceren'cim sayısal sembolleri de anlatıyor biliyorsunuz. Ve ben her seferinde aa gerçekten öyle mi <laughs> diye bazen şok oluyorum. Çünkü aslında şok olmuyorum da beklediğimiz bir şey ama bu işin içinde olmamıza rağmen ve senin Ceren her anlattığın sayısal değerlerle o astrolojik veriler birbirini teyit etmesi ben de aslında hem böyle ilginç bir his uyandırıyor, merak uyandırıyor ve gerçekten sisteme hayranlığım da artıyor. Ve bunu şimdi herkesle paylaşmak istediğimiz için bu sohbeti yapalım istedik. Şimdi biraz geriye 2 sene önceki bir yayınımıza götürelim. Hani böyle sanırız Hestia'yı ilk kurduğumuz, ilk yayınlarımızdan bir sohbetti. Numeroloji nedir diye bir video yapmıştık. O videoda da bahsetmiştik ve devamı gelsin mi diye aralarda sizlere sormuştuk. Sizden de bu konuda merakla sorular gelince ve bu seriye devam edelim ve Ceren'in o bilgelik dolu bilgilerini aktarmasını rica edelim istedik ve bu videonun sohbet konusu da bu. Şimdi herkes adına ben tabii ki sorular soracağım. Çünkü benim de bilmediğim sorular var ve merak ediyorum. Şimdi Ceren, hem doğum tarihimiz var, orada sayılar var. Şimdi numeroloji deyince herkes de bunu anlıyor aslında.
Evet.
Hem de sen bana hep diyorsun ki isminden gelen de sayı şu. Şimdi isimden de bir sayı var ve o sayısal değerler ve semboller var. Şimdi numeroloji sistemi neyi baz alarak bir analiz çıkarıyor? Yani burada isimdeki sayılar mı önemli? Yoksa doğum tarihindeki sayıları mı baz alacağız? Yoksa her ikisini mi alacağız? Nasıl alacağız? Bu konuda öncelikle bir aydınlatma yaparsan çok seviniriz.
Öncelikle güzel komplimanların için teşekkür ediyorum Tülgüncüm. Gerçekten onore oldum. Ben de bildiğim kadarıyla kendi bilgi dağarcığımda anlatmaya çalışayım. Şimdi aslında her ikisi de. Yaşantımız üzerinde ikisinin de çok büyük etkileri var. Şöyle açıklamak gerekirse, nasıl astrolojide kişinin bilgileriyle bir doğum haritası çıkarılıyorsa ve o kişiye özel gezegensel yerleşimler ve açılarla bir yorum yapılıyorsa, aynı şekilde de numerolojide de kişinin isim ve soy isim ve doğum tarihiyle ilgili numerolojik bir haritası çıkartılıyor ve o kişiye özel oluyor.
Ve o harita doğrultusunda, numerolojik harita doğrultusunda karşılıklı seans sırasında kişi kendini ne kadar açarsa haritası da o kadar derinleşebiliyor. Senle de çok iyi biliyoruz seanslardan aynı şekilde. Kişi kendiyle ilgili ne kadar müsaade ederse o alanına açmaya, bilgi de akıyor ve derinleşiyor. Karşıdaki kişi de çok daha kendiyle anlam içeren bir sonuçla çıkabiliyor. Çünkü o enerji akıyor dediğimiz gibi.
Yani aslında şöyle anlıyorum, evet ikisi de ama değerlendirirken aslında ikisi bile değil. Tek bir sayıdan değil, bir sürü sayı kombinasyonu ve hesaplamadan devasa bir analiz çıkıyor. Yani tek sayıdan ben şuraya gidebilirim demek çok mümkün değil. Çünkü bunun tıpkı harita analizi gibi yorumu çok önemli. Peki bu yol nasıl oluyor? Biz böyle kafamızı karıştırmadan bize böyle anlatabilir misin? Hani mesela haritayı bakmayı, analiz etmeyi birçok insan artık medyadan da öğrendi ama numerolojik analizin yolu nasıl oluyor?
Şöyle ki ilk numerolojiyle ilgili senin de bahsettiğin yayınımızda da bahsetmiştik. Tekrar hatırlatma yapalım. Şimdi evren titreşimlerden ve frekanslarla çalışan bir matematik üzerine kurulu aslında. Ve biz tüm deneyimlerimizi bu enerji akışıyla sağlıyoruz. Astrolojik olarak da bu şekilde. Hani orada da bir sembol dili var, değil mi? Yani sembol deyip geçmemek lazım. Çünkü çok eski çağlardan bu yana semboller kullanılmış. Semboller de aslında frekans ve titreşimi olan çizimler diyebiliriz. Şimdi aynı sayılarda da bu şekilde kişinin verileriyle sayısal kombinasyonlar dediğin gibi oluşturuluyor ve herkesin haritası kendine özel nitelikte çıkıyor. Şimdi şöyle bir anlatım da yapayım. Her bir sayının içerdiği konular var ve konular birden fazla konular. Yani bu 1'den 9'a kadar olan sayıları bir bilinç mertebesi olarak düşünelim. Eğer kişinin haritasında bazı sayıların titreşimleri yok ise henüz o alanla ilgili deneyim kazanmamış olduğunu görüyoruz. Bu da şu demek, o alanı yaşantısında ilk önce negatif taraftan deneyimleyerek ve deneyim kazandıkça da pozitifini kullanmaya geçirecek demek oluyor. Tabii ki kişinin farkına varırsa. Neden derseniz bilmediğim bir alanın pozitifini kullanamam çünkü. Ama zamanla negatifini deneyimleye deneyimleye pozitifini öğretiyor hayat. Ve bu da tabii ki yaşanılan bir takım olaylar sonucu oradaki öğretiyi almamızla alakalı oluyor. Burada hem isim ve soy isimden getirmiş olduğumuz sayısal değerlerin bir anlamı var, hem de doğum tarihimizden getirdiklerimizin bize bu yaşantımızda ne gibi güdüler ve görevler getireceğinin etkisi oluyor. Kişinin nerelerde yetenekli olduğunu potansiyelini ve hangi alanlarını negatif de kullandığını ve nerelerden görev getirdiğini biz isim, soyisim ve doğum sayılarından görebiliyoruz. Aslında bir nevi de karma astroloji olarak da okuma yapabiliyoruz diyebiliriz.
Yani aslında karma deyince tabii çok şey algılanıyor ama şimdi sen hani negatifini deneyimleme, geçmiş hayatlarda inanan varsa ya da atalardan aktarımda geçmiş aktarım olmuş mu olmamış mı bunu da bu analizde aslında teyit edebiliyoruz diyorsun. Birazcık daha da günlük yaşama, üç boyut maddi alanda da nasıl yaşamalıyızla ilgili bir bilgi veriyor değil mi? Yani bu hayatta mesela ben Tülgün olarak günlük hayatımda geçmişten getirdiğim şeyleri ya da şimdiki hedefimi pozitifte mi negatifte mi yaşıyorum? Bu benim tekamülüm mü? Aslında bir yandan da tekamül analizini de oradan da alabiliyor muyuz?
Şöyle, burada en önemli şey kişiye kendini fark ettirmek. Yani numerolojinin asıl önemi kişiye kendini fark etmek. Bilinçaltındaki duygu durumunu ona göstermek. Neden derseniz ben kendimle ilgili fark ettiğim şeyleri değiştirebilirim çünkü. Aksi takdirde fark etmediğim bir şeyi değiştiremem. Çünkü varlığını bilmem, değil mi? Şimdi kişi her zaman kendine kördür, kendini göremez. Dış etkenlerle, kişilerle, yani buna hani aynalama deniyor ya, dışarıdaki kişilerin beni aynalamasıyla yaşadığım olaylar sonucu idrak seviyemi geliştirmeye başladığımda kendimize döneriz. Ve başlıca değişim de kendimi fark etmekle başlar. O nedenle astroloji ve numeroloji gibi ilimler aslında kişiye kendini fark etmesini sağlayan önemli ilimlerdir. Şimdi senin soruna gelirsek tekamülü günlük hayatımıza şöyle adapte edebiliyoruz. Bizim hangi alanlarımız, yani yaşantımızın içerisindeki hangi alanlar eğer enerjisini tam olarak kullanamıyorsak bu alanları çok güzel açıp gösterebiliyoruz. Ve bu biraz da karşılıklı kişiyle sorarak ilerlediğimiz bir analiz oluyor. Çünkü kişi sonra bu alanları, negatif gördüğümüz alanları pozitifine geçirmiş olabiliyor. Dolayısıyla çünkü yaşantısında 40 yaşına kadar bir sürü olay ve badire atlattıktan sonra hani o alanın daha pozitifine geçmiş olabiliyor. Burada önemli başka bir şey daha söylemek istiyorum ki olumsuz bir kodlama yapılmaması gerekiyor. Bazen olumsuz kodlama ile gelen danışanlarımız oluyor ve soruyorlar benim işte şöyle şöyle bir şeyim varmış, çok zormuş vesaire falan diye. Yine başka bir kişinin yaptığı negatif yorumu kişiyi olumsuz etkiliyor ve kişiyi bu negatif yorumu alıp kabul edince onun gerçekliği haline bürünüyor sevgili dostlar. Halbuki siz kişiye pozitif çalıştırmadığı, yani oradaki enerji düşüklüğüyle o alanda işte hayatının hangi alanına denk geliyorsa yaşadığı sıkıntılı durumları göstererek o alana ışık tutuyorsunuz. Sonrası kişiye aittir. O alanı nasıl kullanacağı. Yani onun özgür seçimine bağlıdır her şey.
Bilinçli farkındalıkla da her şey değişebilir. Sen de çok iyi biliyorsun Tülgüncüm. Burada o ekilen olumsuz bilinci dönüştürmek daha çok emek istiyor. Çünkü genel olarak olumsuz yorum kişide çok çok daha etki bıraktığı için ona kişiler tutunuyorlar ve o negatif yorum kafalarında kalıyor. O nedenle içinizin ısındığı ve enerjisi size iyi gelen kişilere baktırmak çok önemli ve değerli. Burada altını çizelim tekrar. Analiz yaptıracağınız kişileri biraz araştırın ve bakalım bakalım enerjisi size nasıl geliyor diye buradan tekrar bir hatırlatmada bulunalım istiyorum.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Aslında biz de hem doğum haritasında hem diğer analizlerde, kısa seanslarda, transitlerde hep böyle geleceğe yönelik değil, pozitif yönden gelen olayları nasıl algılaması gerektiğiyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Tıpkı senin şimdi anlattığın gibi. Çünkü o negatifi tamam yaşıyor ama bir şekilde dönüştürmek ve neden yaşadığını da anlatmak zaten senin de burada bu analizde görevin oluyor. Şimdi astrolojik analizlerde aslında kişinin frekansını düşürmesine sebep ve kendi haritasındaki blokajlara yenisini eklemekle eşdeğer bu negatif frekans ve korku frekansıyla kendini bilme yolu. O yüzden senin dediğin çok değerli ki karşılaştığımız şey de bu. Kalıplaşmış fikirler var ve gerçekten bunları kırmak çok zahmetli olabiliyor ama çok şükür çalıştığımız birçok insan gerçekten de bunu fark edip, idrak edip, kendini bilip hatta bizi geçiyorlar çok şükür. Hani bilinç seviyesinde.
Evet.
Bu da bizim ilahi sistemden hediyemiz oluyor. Şimdi kişi kendini bilmeden, kendi potansiyellerini analiz etmeden sadece yoruma dayalı gelecek bilgisi aldığında bizce bu hiç doğru bir yöntem değil. Biz bunu izlemiyoruz. En azından bize gelenler bunu biliyor. Aslında tüm çabamız da o yönde seninle birlikte. Hestia'nın kurulması da zaten bunun temeli bu. Geleceği sadece sizler belirlersiniz sevgili dostlar. Siz seçimlerinizle kendinizi bilerek yol aldığınızda zaten bilme halinde olursunuz. Ve aslında sadece deneyimlemek ve o deneyimle ruhunuzu tekamül ettirmek kalır geriye. Yani şimdi her zaman <laughs> olduğu gibi senin sohbet videon ama ben yine bir örnek vereyim.
Tabii ki.
Şimdi örneğin siz altınızdaki arabanın teknolojik ve mekanik özelliklerini ve yolun durumunu bilirseniz bir araba aldınız. İşte o yolculuk çok rahat geçer değil mi? Yani nerede toprakta nasıl kullanırsınız, hızlı gitmeniz gerektiğinde ne yaparsınız? Yani bir sonraki şehirde bir saat sonra ne yapacağım diye dert etmezsiniz. Ama arabanın özelliğini bilmeyince ne oluyor? Yolda mı kalacak, kaza mı yapacak, ben bir saat sonra oraya gidebilecek miyim diye Korku yolculuğu zorlaştırır. Hem de gelecek kaygısı her şeyin önüne geçer. Yani tekamülü, deneyimi idrak etmediğiniz için de ne yaparız? Devamlı aynı noktada dolanıp dururuz ve gerçekten de gelecekteki hedefe ulaşamadığımız için de panik duygusu başlar. Yani bu da başarısızlık hissidir. Yani anladığımız ve idrak ettiğimiz şu ki astrolojik açıdan doğum haritanızı bilmekle kendi tekamülünüzü bilirsiniz. Yine aynı şekilde kendinizi bilmek için isim ve doğum sayınızdan da aynı bilgiyi farklı açılardan da teyit ederek kendinize bakarak alabilirsiniz. Yani iki yolda aynı yere gidiyor, hedef aynı ama bakış açısı ve görüş mesafesi, ne diyelim artık, hani günlük hayat, belki daha güncel konularla ilgili bilgi alarak bu noktaya ulaşabilirsiniz.
Evet.
Şimdi astrolojide gezegenler, burçlar, 12 ev üzerinde açılar var ve biz bunları analiz ediyoruz. Peki Ceren, şimdi sen açar mısın? Kişi numeroloji haritasında hangi alanlara bakıyoruz? Yani şimdi kişi kendiyle ilgili neler bulabilir bu günlük hayatta dahil olmak üzere?
Aslında az önce söylediğin çok güzel bir şey var. Onu da açmak isterim. Astroloji ve numeroloji birbirine kenetlenmiş iki ilim gibi düşünelim. Astroloji biraz daha geniş açıdan, perspektiften seni sana gösterirken, numerolojide günlük hayatta nerelerde enerjini kısıtladığını ve sıkıştırdığını gösteren bir ilim. Dolayısıyla ikisi böyle bir güzel bütünleşme oluyor. Yani her iki alanı da bilmek kişiyi gerçekten kendini bilmek yolculuğunda çok güzel adımlar attırıyor. Şimdi şöyle de açıklarsak, numeroloji dokuzlu bir sistem üzerinden bakılıyor. Yani her bir kişi bu 1'den 9'a kadar olan sayı sistemini nasıl çalıştırıyor ve enerji düşüklüğü hangi sayılarda mevcut ona bakıyoruz. Bu sayılara çakra dediğimiz evrenden enerji alıp verdiğimiz bir nevi vana görevi gören alanlarla da ilişkili. Bunu aşağıdan yukarı çalışan bir enerji vorteksi gibi düşünelim. Bunu kendi vücudumuzun üzerinde de şu şekilde açıklayalım. Bir sayısı vücudumuzun en alttaki bölümü gibi düşünelim. Yani kök çakrası gibi. 9 sayısı da kafamızın üzerinde en yüksek alanımızda gibi gözümüzde hayal edebiliriz. Şimdi burada bir enerji alanlarımızı nasıl daraltıyoruz ve hangileri çok fazla açık onlara bakıyoruz. Ve bu sayıların temsil ettiği birden fazla çok konu var. Bunları tespit ediyoruz. Kişinin deneyimlemeye geldiği alanları okuyup kişiye söylüyoruz. Aslında yaşantılarımızdaki amaç tüm sayıları aşağıdan yukarı doğru ve pozitif olarak çalıştırmak. Bunu yapmayı sağladığımızda da dengeli bir birey olmuş ve kamili insan olmuş oluyoruz aslında. Çünkü hiçbir yerde bir enerjimi tıkamıyorum.
ve düzgün bir şekilde çalıştırıyorum. Bunlar aynı zamanda tasavvufta da geçer bilen vardır sevgili dostlar. Her bir sayının denk geldiği alan aslında tasavvufta nefs mertebelerini gösterir ve en üstte ise nefsi kemale, yani kamili insan olma vardır. Şimdi her sayının pozitif ve negatif özellikleri mevcut demiştik ya. Tıpkı astrolojideki burçların gölge yanları ve olumlu özellikleri gibi düşünelim. Bu negatif veya gölge yanların farkına varırsak değiştirmemiz yine elimizde. Yani buna şöyle ufak bir örnek vereyim.
Evet.
İşte ben bir rakamını dengeli kullanamıyorsam, şimdi merak edenler olacaktır. Böyle hep sayı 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 konuşuyorsunuz. Peki bu sayılar ne, konuları ne gibi bilenler vardır elbette ki. Bilmeyen dostları bir açılım olsun. Örnek bir sayısı aslında harekete geçme enerjisini verir ve bir lider, rehber, yaratıcı, ileri doğru adım atan, iradesini kuvvetlendirmiş, bağımsız olmuş, birey olmuş, kendi ayakları üstlerinde durabilen gibi böyle birden fazla konuları var. Şimdi eğer ben bir sayısını olumlu kullanamıyorsam o zaman birin negatiflerini kullanıyorum. Yani daha bencil, adım atamayan, tembel, atalet içinde olan, bir türlü bir işi başlatamayan, yaratıcı enerjimi kullanamayan gibi alanlar oluyor. Bunlardan bahsediyorum aslında konuşmada söylediğim şeylerin devamında. Bu alanlar hangilerinde, kimlerde negatif, kimlerde pozitif, bunlara bakarak bir açılım yapabiliyoruz.
Şimdi şöyle mi oluyor? Yani mesela bir sayısını ben pozitif veya negatif kullanmadığımı bu analizde anlıyorum. Ondan sonra pozitifte kullanırsam 2'yi, 3'ü, 4'ü nasıl çalıştıracağımın anahtarını da veriyorsun. Ya da mesela 1 çok eksik, 2 çok eksik, negatifte, negatifte ya da nötrde ama 3 çok pozitifte. Şimdi orada da çeşitli denge bozuklukları olduğu için ona göre bir doktrin veriyorsun değil mi?
Evet.
Yani şunu şöyle yaparsam böyle olur.
Evet. Aynen öyle. O kişinin haritasında kendine özel zaten işte bu sayılardan gelen bazı kombinasyonlar ve numerolojik sayısal değerler sonucunda, yani şöyle, sen burayı negatif kullanıyorsun bir bakış açısı olarak o kişiye onu vermek, yani bunu şöyle şöyle yaparsan ve şöyle şöyle yaparsan, burayı pozitif çalıştırırsan ve şunları şunları yaparsan aslında daha iyi akış halinde geçeceğin açıklamasını da veriyoruz tabii ki. Çünkü o sayının bir çalıştırma prensibini de görüp söyleyebiliyoruz. Yani sen evet bir kendi ayaklarının üzerinde duramayabilirsin, bir birey olarak görevini almış olamayabilirsin ama bunu şu sayının özelliğiyle çalıştırırsan, çünkü haritasında öyle bir şey çıkıyor, kombinasyon çıkıyor. Şöyle şöyle yaparsan bu konuda şöyle ilerleyebilirsin diye açıklamasını da yapıyoruz.
Şimdi aslında benim merak ettiğim bir şey daha var. Mesela bu sayılarda isimden gelen bir de lakap takılır ya insanlara. Mesela o da sayısal etkiliyor mu? Onu da bir sormak istiyorum.
Hı hı.
Bir de Şimdi evlendik, soyadımız değişti veya eklendi. Orada da isim değişmiş oluyor. O zaman da sayısal değer değişiyor. Şimdi o ana harita değişiyor mu, değişmiyor mu? Evlilikle neler oluyor? Ya da diyelim ki bir şeyler olduysa da boşanınca ne oluyor? Gibi. Hani böyle ya, o isimdeki değişiklikler bize neler yapıyor?
Çok güzel sordun Tülgüncüm. Bu genel olarak herkesin merak ettiği ve bazı şeylerce de kafa karışıklığı yaratan bir durum. Şimdi bu konuda farklı numerologlar, farklı ele alanlar da mevcuttur. Hani biz ne yapıyoruz seninle beraber onu açıklayalım. Şimdi hayatta belirli bir kader planı yaparak biz bu hayata doğuyoruz. O da aslında doğduğumuz ailemizdeki ata soy ismimizi doğmamızla belirlemiş oluyoruz ve dolayısıyla onu yok saymak mümkün değil. Yani ben o aileye niye doğdum? Orada bir titreşim, bir frekans var oradan aldığım soy isminde ve deneyim kazanmam gereken bir alan var. Ana planım o olmuş oluyor ve bunu mutlaka analize koyuyoruz. Ama eşten gelen soy ismi ile de kendi ana planına eşten gelen soy ismiyle nasıl bir ek enerji alıyor, nasıl bir destek alıyor, onu açıklıyoruz danışana. Yani mutlaka, çünkü kendi hayat planımızda doğduğumuz ailemizden sonra evlendiğimiz eşimizle ilgili de bir planımız oluyor, bir kader planımız oluyor ve o eşin ek enerjisi bize ne veriyor, ne getiriyor, ondan beraber değerlendiriyoruz. Öyle açıklayabilirim. Hatta ilişki analizi de yapıyoruz numerolojide. Bunu da belki bilmeyenler vardır diye onu da bir dipnot olarak geçeyim istedim.
Evet, o ilişki analizi aslında onu duyduğumda da şaşırmıştım. Onu da biraz açabilir miyiz? Yani nasıl oluyor?
Tabii ki. Hı. Şimdi kiminle isterseniz, ister sevgili, ister eş, ister patron, ister çocuğunuz, ister ortağınız, yani kimle baktırmak isterseniz iki kişinin önce haritasını çıkartıyoruz. Aynı bu bir kişiye bakacağımız şeklinde olduğu gibi isim, soy ismi ve doğum sayısından haritasını çıkarıyoruz ve sayılar üzerinden onların karşılıklı iki haritanın sentezini çıkartarak aslında birbirlerine ne şekilde bu hayatta yol gösteriyorlar ve nerelerde uyumlular ve nerelerde mücadele halindeler, o alanlara ışık tutabiliyoruz. Ve buraları dönüştürmek için de ne yaparlarsa daha uyumlu olurlar, hayatta huzuru nasıl bulurlar, sorun çözme stratejileri nedir, yaşam amaçları beraber niye bir araya gelmişler? Bu gibi açılımları yapıyoruz ve tavsiyeler verebiliyoruz. Şimdi ben mücadele nerede ediyorlar deyince der demez hemen kötü bir şey olarak algılansın da istemem. Çünkü biliyorsun ki mücadele ettiğimiz alanlar bizi geliştiren alanlardır aslında. Yani bizleri konfor alanımızdan çıkmaya zorlayan ve gelişim göstermek için tekamül yolunda olgunlaşmamızı sağlayan alanlardır. Ve eninde sonunda burası da bir uyum içerisine zamanla girer. Ve aslında potansiyel alanlarımız da bize mücadele ile gösterir. Astrolojide de var biliyorsun, yani kare açılar gibi düşünebiliriz bunları. Ve orada bir zorlayıcı etki vardır hani, çünkü orada öğrenilmesi gereken bir ders vardır ya, hani hayat bizi o konuda deneyim kazandırmak için bazı şeylerin içine sokar. Ama üstesinden gelince de o artık deneyimin üstesinden gelinmiş ve eski sen değişmiş ve dönüşmüş ve bunu da olgunlaşmış, yani tekamül etmiş halimizle yapmış oluruz. Aynı o şekilde düşünebiliriz.
Evet. Şimdi söylediğin bu ilişki analizi aslında astrolojiyle ilgilenenler bilirler. Sinastri analiziyle aynı. Yani kişilerle uyum hemen hemen aynı ama sayısal değerler ve senin söylediğin gibi birazcık daha günlük üç boyutlu hayattaki etkileri baz alarak, yani orada anlaşamama sebebi neyse onu daha iyi irdeleyerek böyle bir analiz yapılıyor anladığım kadarıyla. Şimdi doğum saatini, gününü, bazen yılını bilmeyenler oluyor Ceren. Onlara da belki sadece isimden kısa bir çalışma yapılabilir mi yoksa doğum günü şart mıdır?
Şöyle, ismini soy ismini bilmesinden elde edeceğimiz bazı veriler var. Onları söyleyebiliriz. Yani kişinin potansiyelini getirdiği yetenekleri, hangi alanlarda negatif kullanıyor ve hayat içerisinde o alanları açmak için deneyimlemek durumunda kalmış gibi bilgileri verebiliriz. Ancak sayımızdan gelen bu hayattaki görevlerimizi, güdülerimizi, yaşam amacımızı, hayat yolumuzu gibi bazı alanlarımıza ışık tutamıyoruz maalesef. Çünkü bunlar doğum sayımızdan geliyor. Ama dediğin gibi sadece isim ve soy isminden bile oradaki negatif kullandığı alanları ve hayatın içerisinde deneyimleyeceği alanları gösterebiliriz.
Aslında çok daha aklıma binlerce soru geliyor çünkü ben de bu işe meraklı ama çalışma alanında olmadığım için senden <laughs> öğrenip öğrenip unutuyorum. Ama mesela şöyle bir şey var. Senden de duyuyorum, birçok insandan da duyuyorum. Diyorlar ki doğum haritası yaptığımızda ya da transit öngörü yaptığımızda, aa evet tam uyuyor, ben de mesela bu sene 7 yılındayım diyor. Şimdi ben 7 yılı ne Ceren diye soruyorum. Nedir ya bu? <laughs> Bir de böyle bir 10 yılındayım yok, 10 yok galiba da 9 yılındayım, 1 yılındayım, 7 yılındayım. Nedir bunlar?
Şimdi gerçekten ben de hayranlık duyuyorum. Hala öğrenmeye devam ediyorum. Hala derinleşmeye devam ediyorum. Sayılar benim de çok ilgimi çekiyor. Belki herkesin ilgisini çekmez. Ama dediğin gibi bize bir öngörü de veriyor sayılar. Yani seneye hangi sayının enerjisi altında olacaksın, hangi sayı, kişisel yıl sayın nedir, evrensel yıl sayın nedir gibi bilgiler veriyor.
Bunlar her sayının işte anlamları olduğu gibi o sayıyla ilgili o yıl nelerle karşılaşacaksın gibi bilgi vermekle beraber biraz daha derinleştiğimizde kişiye nokta atışı olarak senin haritanda o sayılar nereleri çalıştıracak senin bu yıl hayatında aslında onları da söyleyebiliyoruz. O yüzden de kişi kendiyle ilgili daha farkında olduğu zaman daha kolaylıkla atlatıyor. Yani bu bir enerji. Daha da nasıl kullanması gerektiğini iyi bilirse de onu şey gibi, yani dediğim gibi suyun üzerinde sörf yapar gibi atlatabiliyor. Ve kendiyle ilgili neyi beklediğini de daha bilincinde olabiliyor. Yani bu sayılar sizlerle konuşur sevgili dostlar. Yani ne kadar eğilirsek bu konuya, ne kadar ilgi alanınız içerisine girerse gördüğünüz sayılar bir şekilde sizle konuşmaya başlıyor. Ve her yıl hangi enerji içine gireceğinizi az önce dediğim gibi haritanızda da hangi konular gündeminiz olacak bu sene, onlarla ilgili de çok iyi, güzel ipuçları verebiliyor. Daha da konusu var numerolojinin. Yani biz böyle sevgili dinleyenlerimizin bazıları aşina olabilirler bu sayılara, bazılarının da kafası karışmış olabilir. Çok daha katmanı var tabii. Biz böyle ufak, çok uzatmayıp, sizleri çok sıkmadan, eğer istenilirse yine ara ara bu şekilde konuları açabiliriz farkındalık yaratmak için. Bu arada tabii ki Tülgüncüm, hani senden beraber, yani ister astroloji konusunda ister numeroloji konusunda hani merak ettikleri, yani şunu da irdeleyebilir misiniz dedikleri bir konuları varsa lütfen yorumlarla bizle paylaşsınlar. Biz de çok istek alan konuları buradan yayın haline dönüştürmeyi çok arzularız açıkçası.
Evet Ceren'cim, ağzına sağlık. Ben doyamadım. Benim zaten şahsi olarak var. Hani mesela bu özellikle bu öngörü dediğin 1 yılındayım, 5 yılındayım. Orada daha da derin sorular var. Onlardan bir tanesini sorayım ama cevabını bu videoda verme, bu sohbette verme. Sonrakinde mesela ben 9 yılındayım diyelim ki bir şey tamamlanıyormuş bende derken aslında bu sene bir şeye başlıyorum. O da bir sayısına tekabül ediyor. İşte başlamalı mıyım, başlamamalı mıyım? Ama şartlar onu başlamamı gerektiriyorsa neden ona başlıyorum ve ne olacak gibi hani çok daha derine inen ve böyle hayatını bulmaca gibi çözdüren bazı durumlar astrolojide olduğu gibi, ama astroloji biraz daha kendini bilme ve kendi potansiyellerini bilme. Anladığım kadarıyla numeroloji birazcık daha hayattaki bir sonraki adımda veya açtığın döngüde sana sembolik olarak nasıl bir frekans geliyor ve ne yapmalısın? Hani orada kendini bilme birazcık daha günlük ve duygusal anlamda, duygularla ilgili, davranış şekilleriyle ilgili oluyor. Ben böyle anladım. Başka anlayan varsa lütfen aşağıya yazsın. Tabii ki senin de söylediğin gibi yorumlara gelecek ama şöyle bazen de sizi kıramıyoruz ama kişisel soruyorsunuz. Benim sayım şu, benim işte Mars'ım bu, o, bu diye. Onların tamamını bilmeden cevap vermemiz çok zor oluyor. Sizin anlayışınıza sığınıyoruz. Çünkü hepsine cevap Kişisel olarak cevap vermemiz de mümkün değil. Yanlış yönlendiririz. Ceren'cim, bu kadar sohbetin sonunda da bu girizgah için çok teşekkürler. Altta da numeroloji ile ilgili ilk linkimizi, ilk sohbetimizin linkini koyarız. Hem ilk hallerimizi hatırlarız hep beraber, hem birlikte nasıl yol aldık biraz değerlendiririz diyorum. Ve sözü, kapanışı sana bırakıyorum.
Çok teşekkürler Tülgüncüm. Evet sevgili dostlar, eğer kendi gelişiminizde fayda sağlayacağını düşünüyorsanız siz de numeroloji analizini içinize sindiğiniz bir kişiye yaptırmanızı tavsiye ediyor diyor. Ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.